Atomla ilgili kavramlar. Burada izotop, izoton, izobar ve izoelektronik kavramlarını göreceğiz. İzotop dediğimiz zaman bize şuradan kopya versin, bize çıkarım versin. İzo eş demek, proton sayıları eşit olan, kütle numaraları farklı olan atomlara birbirinin izotopu diyeceğiz. Yani klor 17'ye 35 ile klor 17'ye 37 birbirinin izotopudur. Çünkü proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı. Ya da şöyle farklı bir renkle yazacak olursak bunun nötron sayısı 18, bunun nötron sayısı 20. Nötron sayıları da farklı olabilir. O zaman burada şunu sorgulamamız lazım. Bunların fiziksel ve kimyasal özellikleri nasıldır? Dedik ki proton sayısı kimlik numarasıdır. Kimlik numaraları aynıysa o zaman bunların kimyasal özellikleri aynı. Ama kütle farkı bir fiziksel farklılıktır. Dolayısıyla fiziksel özellikleri nedir? Farklıdır diyebiliriz. İzotop böyle. Başka izoton yine bize bakın kopya versin. İzoton yani nötron sayıları aynı. İşte nötron sayıları aynı olan tanecikler mesela ne olabilir? Magnezyum 12'ye 24 ile sodyum 11'e 12, 23 birbirinin izotonudur diyebiliriz. İşte bakın nötron sayıları aynı. Kütle numaraları ya da proton sayıları farklı. Proton sayıları farklı olduğu için ne diyoruz? Kimlikleri farklıysa bunların hem kimyasal hem de fiziksel özellikleri nedir? Farklıdır. Fiziksel özellikleri farklıdır. Yorumunu yaparız. Mesela izobar. İzobarda bize nasıl bir çağrışma bulunsun? İzobar, hani bu haltercilerin kullandığı, ağırlığı kaldırmak için kullandıkları o düz çubuğa bar deniyor. Oradan aklımıza gelebilir. Bir atomun da ağırlığı neresidir? Tabii ki kütle numarası. Mesela potasyum 19'a 21, 40 ile kalsiyum 20'ye 20, 40 nedir? İzobar atomlardır. Baktığımız zaman kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı. Yine ne diyoruz? Kimlik numaraları farklı olduğu için bunların yine kimyasal ve fiziksel özellikleri farklıdır. Ya hocam işte burada kütle numaraları aynı, dolayısıyla fiziksel özellikleri hayır. Kimyasal özelliği farklı olan maddenin kesinlikle fiziği de farklı. Kimyasal özellikleri ve fiziksel özellikleri nedir? Farklıdır deriz.
Bir kavram daha var. İzoelektron. İzoelektron da eş sayıda elektron bulunduran. Yalnız burada şuna dikkat etmek gerekir. Elektronların hem sayısı eşit olacak hem de dizilişleri aynı olacak. Yani elektron dizilişleri aynı olan tanecikler. Mesela oksijen 8, şöyle 8, 10, neon 10, 10 diye örnek verdiğimiz zaman 2, 8, 2, 8 görüyoruz. Hem elektron dizilişleri hem de nötron sayıları aynıdır. Bunlara biz izoelektron tanecikler diyoruz. Ve bunlar tabii ki kimlik numaraları farklı olduğu için hem fiziksel hem de kimyasal özellikleri farklıdır deriz. Bir kavramımız daha var. O da allotrop. Allotrop aynı atomlardan meydana gelen geometrik dizilişleri, uzaydaki dizilişleri farklı olan taneciklere birbirinin allotropu diyoruz. Buna en güzel örnekler elmas, grafit, işte oksijen, ozon, kırmızı fosfor, beyaz fosfor, rombik kükürt, monoklin kükürt veya işte kireç taşı, mermer. Yani aynı taneciklerde meydana gelen dizilişi farklı olan yapılara da birbirinin allotropu diyoruz. Evet, karbon 612, 613, 614 izotopları ile ilgili olarak ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Çekirdek yükü deyince proton sayısı aklımıza gelir. Hepsinde 6 olduğu için eşittir, bu kesin doğru. Proton sayıları nötron sayılarından küçüktür. Bakalım. Birincinin 6 tane nötronu var. İkincinin 7 tane, üçüncünün 8 tane var. Burada görüyoruz. Birincideki proton ve nötron sayıları eşit olduğu için bu ifademiz kesin doğru olmaz. Kimyasal özellikleri farklıdır. Biliyoruz ki bunların kimlik numaraları, proton sayıları eşit olduğu için kimyasal özellikleri kesinlikle aynıdır. Fiziksel özellikleri farklıdır. Çünkü kütleleri farklıdır. Bu da doğru olmaz. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Allotrop iki maddeyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Fiziksel özellikleri aynıdır. Yanlış. Mesela elmasla grafit. Birisi yumuşak, kırılgan, diğeri çok sert ve aynı zamanda çok kıymetli, pahalı. Fiziksel özellikleri farklıdır. Aynı cins taneciklerden oluşurlar. Bu doğru bilgi. Aynı cins taneciklerin farklı konfigürasyonda dizilimleriyle oluşuyor.
Bir madde ile tepkimeye girme istekleri farklıdır. Bu bilgi de doğrudur. Bir elmas da yanar, bir grafit de yanar ama grafit daha hızlı yanar, elmas daha zor yanar. Dolayısıyla girme istekleri farklıdır. Bu bilgi de doğru olur. O halde 2 ve 3 doğru cevaptır. Yukarıdaki ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Yükleri farklı olan izotop iyonları kimyasal özellikleri farklıdır. Hemen örnekleyelim. Klor 17'ye 35 eksi 1 yüklü iyonu ile klor 17'ye 37 artı 1 yüklü iyonu bunlar izotop iyonlardır. İzotop iyonların kimyasal özellikleri kesinlikle farklıdır. Çünkü elektron alıp vermek bir kimyasal değişimdir. O halde bu doğrudur. Elektron sayıları aynı olan nötr atomların kimyasal özellikleri de aynıdır. Şimdi elektron sayıları aynı olan nötr atomlar diyor. Mesela hidrojen, döteryum ve trityum alalım. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Burası 1, 2, 3. Dolayısıyla bunlar birbirinin neyidir? Elektron sayıları aynı olan nötr atomlardır. Dolayısıyla bunların kimyasal özellikleri aynıdır. Neleri farklıdır? Fiziksel özellikleri farklıdır. Doğrudur. Proton sayıları aynı olan izotop iyonların kimyasal özellikleri aynıdır. Esasen birinci öncülle üçüncü öncül birbirine zıttıdır. Dolayısıyla yine bakarsak proton sayıları aynı olan izotop iyonların kimyasal özellikleri aynı değil, farklıdır. Kesinlikle yanlış olur. Doğru cevabımız 1 ve 2, C şıkkı doğrudur. Yukarıdaki atomlarla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Şurada gösterelim. 2A, A artı 1. Atom dediği için bunların hepsi nötr. O halde ne ile neyi toplarsak burası 2A olur. Burası A eksi 1 olursa toplarsak 2A eşit olmuş olur. Y'ye bakıyoruz. A artı 1, 2A artı 1. O zaman nötron sayısı ne olmalı bunun? A olmalı. Z'ye bakıyoruz. A artı 2 ile 2A artı 1. O zaman bu ne olması lazım? Bu sayıyla topladığımızda burasında A eksi 1 olması lazım. Topladığımız zaman ne yapsın? 2A artı 1 yapsın. O halde bakalım. X ve Z izotondur. Hemen bakalım. X ve Z, onu da farklı renkte gösterelim. X'in nötron sayısına bakıyoruz. Aynı. Proton sayıları farklı. O zaman bu bilgi doğru. Sonra ne diyor? X ve Y izotoptur. X ve Y'ye bakalım. X'in proton sayısı aynı. Nötron sayıları ya da kütle numaraları farklı. O zaman bu da izotoptur. Bu da doğru.
Y ve Z izobardır. İzobar neydi? Kütle numaraları aynı olacak. Proton sayıları farklı olacak. Şöyle bir işaret koyalım. Evet. Burasıyla bakın aynı. Kütle numarası aynı. Ve proton sayıları farklı olduğu için bu da doğru. O zaman doğru cevabımız E seçeneği olur.